Bayanlar, ben bugün börek yapıyorum. Ev yapımı. İki soğanımı doğradım. İyice yağda kavuruyorum. Bir de yüz gram da kıyma ilave edeceğim. Güzelce bir kavuruyorum. Kavurduktan sonra yapmaya başlayacağım. Bu arada da burada da hamurumu yoğurdum önceden. dört bardak su, dört bardak un pardon, dört bardak un, iki bardak ılık su, yaş maya, ondan sonra bir tatlı kaşığı da e, şeker, bir de tuz, bir tatlı kaşığı da, bir yemek kaşığı da tuzumuzu ilave ettik. Burada da ıspanağım var. Ispanağımı biraz ben güzelce yıkadım, doğradım. Ondan sonra tuzla güzelce bir yoğurdum. Dinleniyor bu arada. Ondan sonra yapıma geçeceğim inşallah. Evet bayanlar, kıymamı da ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi kıymamı da güzelce bir soteleyeceğim. Soğanla beraber yağ içinde ölecek. Güzelce bir kavuracağım. Ondan sonra bunları da ıspanağa ilave edeceğiz. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim size de. Ev yapımı börek yapacağız sizlerle inşallah. Evet, bu arada bir patates de rendeleyeceğim çiğden. Çiğden patates rendeleyeceğim. Ee, arzuya göre iki tane de olabilir. Ben bir tane de rendeleyeceğim. Bir tane yeterli. Evet bayanlar, patatesimi rendeledim ben burada. Çiğden rendeledim. Soğanla kıyma kavurmuştum. Onları da ilave ediyorum. Soğanı kavurmam şundan dolayı, kavurduğu zaman çiğ kalmıyor, daha lezzetli, güzel oluyor. O yüzden kavurdum. Biraz da yüz gram da kıyma vardı. Şimdi baharatları ilave edeceğim. Evet, karabiber. Baharatlar yedi çeşit. Bir de nane, nanemiz eksik olduğu için biraz daha nane arzuya göre. E, pul biber veya acı nasıl istiyorsunuz? Biraz daha fazla karabiber koyacağım. Biraz acı olsun. Şu şekil. İlave edeceğim. Pul biberim de az kalmış ama yeterli. Bir karıştıralım şöyle. Ben tuz ekledim. Karabiber, nane, e, kekik de var içinde. Pul biber bir de. Şöyle güzelce bir harmanlayalım. Bu kadar yeterli. Şimdi hamurumuzu açacağız.
Şimdi hamurumuzu ben çıkartıyorum, şöyle masaya koydum. Şöyle biraz elle bir evet bu şekil. Şimdi ben bunu dörde böleceğim. Tamam. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle dörde bölelim. Bakayım. Sonra da sekize bu şekil kesiyoruz. Evet. Bu şekil. Evet, gördüğünüz gibi bayanlar bezelerimi yaptım. Bu şekil sekiz parça oldu. Şöyle koydum. Bir tane bezle de örteyim ben şimdilik. Şöyle hava almasın, kurumasın üstü. Hamurumuz yumuşak. Çok cıvık değil. Çok da sert de değil. Biraz açacağım. Ondan sonra ayrı bir yerde de yüz gram tereyağımı, bir su bardağı da sıvı yağ ben erittim koydum. Dur şimdi yağımızı iki tane yaparız. Evet bayanlar, yağımı erittim gördüğünüz gibi. Bunu bu şekil gezdireceğim. Evet, bu şekil bayanlar, bu şekil bohça katlar gibi katlıyoruz. Bunu bu şekil bekletip dinlenecek biraz. Öbürlerini açana kadar. Öbürleri de aynı bu şekil tek tek hazırlayacağım. Evet bayanlar, son bezemizi de bu şekil tekrar açıyoruz. Hamurumuz çok güzel, çok kolay açılıyor. Dinlenmiş oldu bu arada. Hepsini bu şekil teker teker açtık, yağladık. Gördüğünüz gibi üstü de koydum. Biraz dinlenecek. Ondan sonra açmaya çalış açmaya çalışacağım. Açtıktan sonra da ıspanağımızı ilave edeceğiz inşallah.
Evet, bu şekilde. Fazla açmaya gerek yok. Zaten o yağladıktan sonra dinlenecek. Kendine çok daha rahat güzel açılacak. Dediğim gibi hamurun içinde dört su bardağı un, iki su bardağı yakın ılık su, bir yumurta, tuz, yaş maya, bir de şekerimiz vardı. Birer kaşık şekerle tuz. Bu şekilde. Bunlar böyle bir on beş yirmi dakika beklenecek, dinlenecek. Ondan sonra tekrar kaldığımız yerde devam edeceğiz. Başla. Evet bayanlar, hamurumuzu dinlendirdik yirmi yirmi beş dakika. Ondan sonra tezgahımızı, masamızı yağladık biraz ve yağlayarak açıyorum. Bayağı da dinlenmiş. Güzel olmuş. Çok fazla da büyütmeyeceğim. Yırtılırsa da önemli değil. Korkmayın, rahatça açabilirsiniz. Bu şekil. Tek kişilik yapacağım ben börek. Ortada keseceğim. Ispanağımızı şu şekil. Evet, bu şekil. Gördüğünüz gibi bu şekil olacak börek. Bunu da elimizle düzeltelim.
Bu şekil. Bu şekil. Evet bayanlar, bu şekil hamurumu açıyorum. Elimi yağlayıp da dediğim gibi merdane yok, oklava yok. Elle çok rahat açılıyor. Gül böreği tek kişilik yapıyorum. Porsiyonluk. Kol böreği yapacaktım da vazgeçtim. Bu şekil. Evet. İç harcımızı da ilave ediyoruz. Kıyma ve ıspanaklı, patatesli. Bu şekil. Bu şekil ikiye bölüyorum çünkü kalın olmasın. Bu şekil. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Korkmayın, yırtılabilir. Önemli değil o kadar. Sonuçta onu gül şeklini getirdiği zaman kapanıyor. Belli olmuyor içe doğru. Bu şekil. Evet. Bu şekil oluyor bayanlar. Bunu da ben açmıştım. Dinlensin diye bırakmıştım.
Tekrar böyle bir şekil yapıyoruz. Çok güzel oluyor. Siz buraya kadar izlediyseniz videomu abone olmayı unutmayın. Birsen'in mutfağındayız. Abone olursanız çok sevinirim, mutlu olurum. Tekrar kesiyoruz bu şekil. Gördüğünüz gibi. Zaten bir bezem kaldı. Şöyle ince geldi bu biraz bana sanki. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Evet bayanlar, şimdi yumurta sarısı iki yemek kaşığı da sıvı yağ kattık. Şimdi bu şekil tepsi mayası da oldu. Bu şekil fırına atacağız gül böreğimizi. Evet bayanlar, gördüğünüz gibi tepsi mayası geldi. Fırına atıyorum. yüz seksen derecede pişecek. Ondan sonra piştikten sonra görüşürüz bayanlar. Evet bayanlar, gördüğün gibi pişiyor böreklerim. Çok güzel görünüyor. Bu arada çok az kaldı. Evet. Pişiyorlar. Şöyle bir beş on dakika kalmış pişmeye. Evet bayanlar, gördüğünüz gibi böreğim bitti. Böreğim çok güzel görünüyor. Evet, çok güzel, şahane olmuş. Evet, deneyenlere kolay gelsin. Size de afiyet olsun. Şimdi abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Bir dahakine görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.